15 Eylül haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor, neler olabilir ya da neye dikkat etmek gerekiyor genel konular anlamında. Yine 3 ayrı destemiz var, onları soracağız. Birincisi en soldaki kahverengi deste, ikincisi ortadaki kalınca duran siyah deste ve üçüncüsü de en sağdaki renkli deste. Bunlardan herhangi birini seçerek dinleyebilirsin veya bana sorarsan üçünü de dinlemek senin için daha faydalı olabilir. Üçünden de alabileceğim farklı cümleler olacaktır diye düşünüyorum. Hazırsan hadi başlayalım. Birinci deste. Buradaki konu aslında mücadelesini vermen gereken fakat birazcık çekindiğin ya da sıkıldığın, yorulduğun bir konu. Yani mücadele etmekten bir süredir vazgeçmişsin. Kendini bir böyle geri çekip beklemeye almışsın. Hatta bana sorarsan bu beklemekten öte niyeyse bir korku ya da hani bir şey yaparsam ters gidecek ya da ne yaparsam yapayım olmayacak duygusu ve kendini o kadar çok o karamsarlığa kapatmışsın ki yapabileceğin halde yapmıyorsun. Bu neyse artık içinden çıkman gereken durum, oradan bir türlü çıkmıyorsun veya tamamlamıyorsun, bitirmiyorsun. Ve bunun galiba temelleri sanki biraz böyle geçmişten geliyor. Yani sanki bu ya çok eski bir konu ve bugüne taşınıyor ya da buna benzer başka şeyler yaşadığın için onun etkisiyle, onun belki unutamadığın bir takım anılar ya da bir takım travmatik olaylar artık her neyse ama sana böyle kabuslu dönemler yaşatmış ve elini kolunu bağlamış adeta, bir şey yapmana engel olmuş. Ve şu anda da hala bunun etkisi altındasın. O geçmişteki olan şeyin etkisi ya da işte o zamanki yaşanan şeyin tortusu her neyse bugüne hala kendini taşıyor ve seni rahat hareket etmeni, bu olaydan kurtulmana ya da bu olayı çözmene engel oluyor gibi. Ama bu hafta bunu çözmek için bir belki de fırsat çıkacak önüne. Onu söylüyor Değnek Prensi. Yani belki de bunu atlatabilirsin ya da öyle bir şey olacak ki artık bununla baş etmen gerektiğini fark edeceğin bir hafta olabilir. Ya da bu hafta bu konuya birazcık dikkat et. Yani bir şekilde bunun üzerine düşünmen de gerekmiş olabilir. Yani bunun zamanı geldi artık diyor. Fakat dediğim gibi sen ısrarla o yeni başlangıçtan korkuyorsun. Büyücü de sana, büyücü kartı yani, şu an hadi yap diyemiyorum çünkü yapmayacaksın. O çok belli. Evet, kafanda bir plan var, bir istek belki var ama hala çekincelerin var. Dolayısıyla ayaklarını çok yere basarak net bir şekilde, yani bir tılsım şövalyesi şeklinde evet deyip kendini ortaya koyamıyorsun ya da aklındaki şeyi tamamen gerçeğe dönüştüremiyorsun. Hala içinde bir çekişme, bir çatışma belki var. Hatta belki bu konuyla ilgili insanlarla da anlaşamadığın konular olabilir. Yani bu artık hayatında sadece seni değil belki etrafındaki insanlara da etki ediyor olabilir. Buraya da bence biraz dikkat et. Ve sanki bu konu yokmuş gibi davranmaya devam ediyorsun. Aslında bu çok seni ileri gitmekten tutan bir şey. Yani bir konunun, bir problemin varlığını kabul etmemek, bunu çözmekten seni oldukça uzaklaştırıyor. Dolayısıyla öncelikle bu problemin varlığını belki de kabul etmen gerekiyor.
Herhangi bir problem yok, bu böyle bir sorunum yok ya da böyle bir yapacak bir şey yok duygusu. Hani her şey çok yolundaymış gibi gösterdiğin şey her neyse aslında sana ayak bağı oluyor. Ondan, o geçmişten ve kafandaki o kuruntulardan bir şekilde kurtulman gerekiyor. Onu söylüyor kartlar sana kısaca. Ve bu hafta bence bu konu üzerine birazcık eğilsen sanki senin için daha iyi olacak gibi. Peki ayrıca sana dikkat etmen gereken bir tavsiye kartı, bakalım neler söyleyecek. Evet. Asla ölmeyen şey. Bu sendeki karşılığı nedir bilmiyorum. Yani muhtemelen sende bir şey çağrıştırmış olmasını bekliyorum. Bu konu dediğim gibi hani geçmişten geldiği için belki asla ölmeyen şey o olabilir. İçinde bir türlü bunu atamadığın, kurtulamadığın için ondan bahsediyor olabilir. Ya da seninle ilgili, hayatınla ilgili asla bitmeyen, bitmemesi gereken belki de bir şey. Ondan destek alıyor olabilirsin. Sana bunu hatırlatıyor olabilir. Dediğim gibi buradaki bu kartın sana söylemek istediği şey bence sen daha iyi biliyorsundur. Peki bakalım şimdi ikinci kartlar ne söyleyecek? Ve ikinci deste. Buradaki konu daha çok böyle seni aslında çok mutlu edecek, çok hayalini kurduğun, istediğin, beklediğin bir şey olabilir. Ya da sanki bana daha çok böyle bir ikili ilişki, bir ilişki falan böyle öyle bir şey gibi hissettirdi. Çünkü kartlarda böyle bir kupa ağırlığı var ve kupa prensi, kupa şövalyesi vesaire sanki evet birazcık belki çok hayalini kurduğun bir şey de olabilir ama sanki bir ilişki de olabilir bu söz konusu olan şey. Ve bunun hani senin için çok hayal olduğunu düşün. Yani çok senin için şimdiye kadar, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu şimdiye kadar senin için çok hayal olarak kalmış bir şey. Sen sadece olan biteni izlemek ya da işte günlerin geçişini beklemekle böyle bir bu dönemi ya da belli bir süreyi böyle geçirmişsin ve hiçbir şey yapmamışsın bana sorarsan. Yani çok böyle elle tutulur atılmış bir adım yok. Önüne çıkan fırsatlar varsa onları çok fazla değerlendirmemiş olabilirsin. Çünkü hep kendini böyle bir şekilde geriye tuttun, çektiğini ve geride tuttuğunu ve sadece gözlemci olarak yaşadığını tahmin ediyorum. Şimdi bu sıralar tamamen bir dönüşüm içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kule kartıyla bence hayatında da bir takım şeyler yerine oturuyor. Belki bir şeyler dağıldı, yok oldu, bozuldu ama yerine yenisi yapılıyor. Yeni bir yapılanma geliyor hayatında. Ve burada kendini olduğun gibi görmen, yani o hani kendi gücünü daha doğrusu fark etmen gerekiyor. Aslında ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar bir şeyleri yapmaya hazır olduğunu ya da ne kadar böyle bir yeteneğin olduğunu belki, neyse bu konunun içeriği. Bunun için yeterli olduğunu en azından öyle söyleyeyim, yani toparlasın. Yeterli olduğunu fark edeceğim bir dönem.
Burada birazcık daha aslında hani orada çok duygusal davranıyordun. Belki birazcık geri kaçıyordun. Sanki mantıkla karışıyor ama mantıklı değil. Aslında duygusal tepkiler veriyormuşsun. Yani çünkü çok orada kupa ağırlığı var diyorum ya. Dolayısıyla sen ne kadar mantıklı davrandığını düşünsen de duygusal tepkilerle bir takım şeyleri kaçırmışsın. Kendini geride tutmuşsun gibi görünüyor. Şimdi ama mantığını gerçekten kullanman ve aslında bunun için ne kadar yeterli olduğunu, bunun için ne kadar güçlü olduğunu gördüğün bir döneme giriyorsun. Fakat yine de son olarak diyeceğim ki tedbiri elden bırakma. Evet yani tamam, belki şimdi çelişiyor gibi olacak ama birden gaza gelip diyeceğim tırnak içerisinde her şeyi böyle deli cesaretiyle yapmak yerine sanki birazcık daha sakin adımlarla ya da biraz daha izleyerek temkinli adımlar atmak senin için daha iyi olacaktır. Ha, sonucu iyi olacak, bunu söyleyebilirim. Çünkü evet dönüşümün tamamlanmadı belki de o yüzden, yani evet bir dönüşüm süreci içerisindesin ama henüz bitmedi. Dolayısıyla belki de o zamana kadar tamamlanmasıyla beraber tamamen güç kazanana kadar biraz daha böyle hani ufak antrenmanlarla diyeceğim artık, sen bunu nasıl anlarsın, nasıl hayatında uygularsın, o sana kalmış ama maraton koşucusu diyelim olmak istiyorsun ama önce işte ufak ufak diyelim, önce 1 kilometre koşmayı öğrenmelisin, sonra 2 kilometre. Hani ısınarak belki de yapabildiğini göreceksin yavaş yavaş, ufak adımlarla bunu fark edebileceğin bir durum bu. Ama dediğim gibi sonrasında evet çok daha iyi bir yerde olacaksın. Yani bu konudan kendini sıyırdığında korkularından veya o neyse o olmasını istediğin şeyin hani olmayacağını düşüncesinden kendini kurtardığında her şey çok daha yoluna girecek. Ama bir takım şeylerin de tam olarak değişmesi için kendine birazcık fırsat veya zaman tanımalısın diyebilirim. Peki bakalım ayrıca bilmen gereken ne varmış, onu da kartımıza soralım. Evet, samimiyet kartı çıktı ama şimdi bu kart bende biraz sanki ürkütücü geliyor bana bu kart, öyle söyleyeyim açıkçası. Yani evet birine tamam çok değer veriyor olabilirsin. Hatta buradaki şey hani ikili ilişkide olabilir dedim ya, ya da hani kendinden başka her şeyi önceliklendiriyor gibisin, onu söyleyeceğim. Ve hani elini vermişken kolunu kaptırıyorsun belki bir süre sonra, kendinden vazgeçiyorsun ya da bir şekilde. O kadar diğer tarafı, başka konuları, başkalarını önceliklendiriyorsun ki kendin yokmuş gibi davranıyorsun bir yerden sonra. Bence burada ona dikkat et diyor. Evet, şimdi bakalım 3. destemiz ne söyleyecek? Ve son olarak 3. deste. Burada da bir bekleme durumu söz konusu. Ya böyle uzun zamandır beklenen ya da beklemeye alınan, yani hani devam ederken bir anda kesilen bir şey olabilir. Ya da henüz başlamamış ve bunun başlaması beklenen bir konu da olabilir. Ve burada olmaması sende takıntıya dönüşmüş olabilir. Yani bu o hani belki çok da fazla önemsemeyeceğim bir şey olduğu halde Bu kadar çok beklemek, bu kadar çok hani belki de merakla istediğin bir şey bilmiyorum ama böyle çok ısrarla artık bunu takıntı haline getirmiş olabilirsin. Burada senin kafanı ikiye bölen bir durum var. Yani akıl ve mantık aslında çatışıyor, öyle söyleyeyim. Biraz duygusal bakıyorsun bu konuya ve duyguların fazla ağır basıyor. Yani mantığı bir tarafa itmişsin, çok fazla duygu olarak bu konuya eğiliyorsun. O yüzden de ne olursa olsun, yani sonucu ne olursa olsun bunu istiyorum gibi bir yere gelmişsin sanki. O birazcık tehlikeli duruyor sanki. Ve orada bir şeyleri fark etmen gerekiyor. Yani o muhakeme kartıyla beraber böyle bir ya bir şeyi yanlış gördüğünü dikkat et. Yani bir şeyi yanlış algılıyor olabilirsin. Ya da tahmin ettiğinin çok ötesinde çok farklı bir şey olabilir bu zannettiğin, o beklediğin şey. Ona birazcık dikkat et diyor. Çünkü bu konuyla ilgili açıkçası dikkat gerekiyor. Yani hani şöyle söyleyeyim, bu biraz yakar top gibi. Belki çok istiyorsun ama bu ne kadar doğru bir şey? Onu bir sorgula belki de. Şimdi ne olduğunu çok fazla bilmiyorum ama belki insanlar tarafından çok fazla kabul görmeyecek bir şey olabilir. Belki sana sonucunda zarar verecek bir şey olabilir. Yani hayatını çok yanlış tarafa yönlenirse çok olumsuz etkileme ihtimalinin yüksek olduğu bir şeyden bahsediyor bana sorarsan. Buradaki dengeyi belki koruman gerekiyor. Ve bu hafta bununla ilgili sanki olumlu bir gelişme olacak. Yani senin istediğin tarafa doğru bir şeyler gelişecek. Bunun gerçekleşmesi yönünde bir şeyler gerçekleşecek. Ama sonrasında dediğim gibi bu hani ilk baştaki o ışıltılı tarafı belki de geçtiğinde, o reklamlar dediğimiz kısım geçtiğinde arkasından çok daha istemediğin bir şeyler gündeme gelebilir ya da kendini gösterebilir. Gerçek yüzü, olayın gerçek yüzü bu olmayabilir. Bunu fark etme durumun olacaktır. Oraya dikkat et. Yani o şey gözünü kamaştırmasın, onu demeye çalışıyorum. Ki burada daha mantıklı hareket edebilirsin. Çünkü mantığın dışına çıkma ihtimalin oldukça yüksek. Ayrıca da bazı şeyleri geçmişte bırakman gerektiğini bilmen gerekiyor. Yani o belki de o geçmişten gelen bir takıntıydı. Bilmiyorum ne olduğunu. Ya da işte diyorum ya hani çok uzun zamandır beklediğim bir şey olabilir. Çünkü sonuçta hem bekleme kartıyla başladık, bitişte de geçmişle ilgili bir kart var burada. O geçmişteki şeyi geçmişte bırak. Yani o artık orada kalsın. O zamana ait bir şeydi o. Belki de bunu sana söylemeye çalışıyor. Açılış ve kapanışla beraber düşündüğümde. O yüzden bu hafta belki tamam bu istediğin şeyle ilgili senin gözünü kamaştıracak, mutlu edecek belki bir takım gelişmeler olabilir ama sonrasında neler olabileceğiyle ilgili biraz dikkat et diyor. Açıkçası bana sorarsan. Peki son olarak duyman gereken başka ne varmış onu da soralım.
Öğrencilik kartı çıktı. Evet, burada hepimiz bir şeyler öğreniyoruz. Sonuçta kaç yaşında olursak olalım, gördüğün gibi hayat bize bir takım şeyler öğretiyor ve önümüze çıkan şeylerle bir şeyler öğreniyoruz ve öyle yola devam ediyoruz. Öyle algıladım şu an bu kart çıktığında. Belki orada etrafında senden daha önce bu yoldan geçmiş olanların tavsiyelerine kulak vermen gerekiyor olabilir. Çünkü oradaki yaşlı adam bir anda bana onu hatırlattı ve biraz tabii ki öğrenirken sezgilerine, duygularına da dikkat et diyeceğim. Oradaki o suyun yüzünde kendini gören, yüzeyinde kendini gören köpekçik daha böyle hani saf tarafımızı diyeceğim temsil ediyor bana sorarsan ve oradaki o saf tarafını kaybetme, duygularını saf olarak algıla ve bak diyor. Dolayısıyla bunu bir öğrenme süreci olarak gör ve hayatında ilerlemeye devam et diyor sanki kısaca. Evet, böylece 3 desteği de bitirmiş olduk bu haftalık. Eğer senin de aklında buna benzer sorular varsa aşağıdaki yorumlardan yazarsan takipçi sorusu formatında dönüşler yapabilirim. Ya da istersen danışmanlık almak istiyorsan aşağıda bir yerde mailimi bırakacağım. Oradan da bana ulaşabilirsin. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.